İstanbul'daki bir kolejin ortaokul öğrencileri tarafından düzenlenen kermesten elde edilen gelirler Gümüşhane Hayvan Barınağı'ndaki sahipsiz sokak köpeklerine mama oldu. Gümüşhane Üniversitesi ve Gümüşhane İl Emniyet Müdürlüğü işbirliğiyle Gümüşhane Belediyesi'ne ait hayvan barınağındaki sahipsiz sokak köpeklerine yemleme etkinliği düzenlendi. Gümüşhane Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu ve Sağlık Bilimleri Fakültesi işbirliğinde hazırlanan projeyle Gümüşhane Belediyesi'ne ait hayvan barınağında bulunan sokak köpeklerine yemleme yapıldı. Gümüşhane İl Emniyet Müdürlüğü'nün de destek verdiği projeye İl Emniyet Müdürü Celal Taşçı'nın eşi Ayşe Taşçı, Doğa Koruma ve Milli Parklar, D K M P, Gümüşhane Şube Müdürü İlbey Aydın da katıldı.
He? Senin. Oo, yerim senin ağzını burnunu. He? Patilerin mi? İçeri giremiyoruz. İçeriden girme şansımız var mı? Niye girelim? Pardon.
Biz özellikle yüksekokul öğrencilerimizin kendileri geliştirdikleri bir e, sosyal sorumluluk projesinden yola çıkarak bu fikri e, daha da geliştirmek ve daha da büyütmek istedik ve e, bugün de buradayız. E, daha sonra biz bu fikri Emniyet Müdürlüğümüzle de paylaştık. Sağ olsun Emniyet Müdürlüğümüz de her e, türlü desteği bize verdiler ve biz bunu sadece bir günlük ya da bir haftalık bir proje dışına çıkarak her ay uygulayabileceğimiz ve bunu yıl içine yayabileceğimiz ve yıllar boyunca sürecek ve sokak hayvanları ve özellikle hayvan barınağındaki hayvanlarla birlikte uzun yıllar buraya hizmet edeceğimiz bir projeye dönüştürmek istedik. Ve bugün de buradayız ve bugün ilk projemizin ilk eylemini gerçekleştirdik diyebiliriz. Bugün özellikle sponsorluklar ve kendi imkanlarımızla oluşturduğumuz yem torbalarıyla beraber buraya gelerek öğrenci arkadaşlarımızla beraber hayvanlarımızın yemlerini verdik ve bunu da kalıcı hale getirmek istiyoruz.
Emniyet Müdürlüğümüzün ve Sayın Rektörümüzün destekleriyle güzel bir sosyal projeye başladık. Bu projede hayvan barınağımızla alakalı düzenli olarak ayda her hafta, haftada iki gün yemleme yapmak istiyoruz. İstanbul Bakırköy Oğuz Kağan Koleji ortaokul öğrencilerinin üç günlük kermes düzenleyip ve bu kermeste kazandıkları bütün ücreti on altı adet mama alarak bize göndermesiyle beraber öğrencilerimizle beraber bir yemleme yaptık. Buradan İstanbul Bakırköy Oğuz Kağan Koleji ortaokul öğrencilerine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu, bu, bunun gibi sponsorlarımızla beraber düzenli olarak imkanlarımızla da beraber her hafta iki gün, üç gün artık ne kadar şeyimiz olursa buraya gelip yemleme yapmak istiyoruz. Emniyet Müdürümüzün eşi değerli hanımefendi Ayşe hocamız sayesinde bir bağlantı kurdu İstanbul'daki okulumuzla alakalı ve bunun gibi birkaç okulumuz da var. Onlarla da görüşmeler sağlıyoruz. Bu şekilde iletişime geçtik. Sürekli arada görüşüyoruz onlarla. Bu şekilde bir bağlantımız oldu. İnşallah bundan sonra da devam eder bu güzel süreçler. Bundan sonraki süreçte birkaç okula daha görüşüyoruz yine. Onlarla alakalı yine böyle bir kermes düzenleyebiliriz veyahut da şöyle bir şey olacak. Biz kendimiz üniversite olarak da artık bir kulüp kurma aşamasındayız. Burada öğrencilerimizi yönlendirerek hatta ikinci dönem bir dersimizi, beden eğitiminde bir dersimizi proje olarak nitelendirdik. Buradaki öğrencilerimiz her hafta bir proje uygulayıp bu projelerden yaptığımız gelirlerle tekrardan mama alıp gelip barınakta yemlememizi yapacağız.
Öncelikle Sağlık Bilimleri Fakültesi ve BESYO öğrencileri adına bugün Gümüşhane'de bulunan sokak hayvanlarını destekte bulunmak, pandemide onları yalnız bırakmak için onlara mama getirerek bir farkındalık yaratmaya çalıştık. Herkese, şehir halkında herkese hayvanlara destek olmaya davet ediyoruz öncelikle.